Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için iki bin yirmi bir yılının Nisan ayı itibariyle derlediğimiz alınabilecek en uygun sıfır arabaları listeledik. Hadi videoya geçelim. Listemizin ilk sırasında Fiat Fiorino Combi Pop bir dört Flair modelidir. yüz on dört bin dokuz yüz T L fiyatı ile ilk sırada yer alıyor. Gövde tipi panel van K segment beş kapı bir araçtır. Yakıt tipi benzin olup motor silindir hacmi ise bin üç yüz altmış sekiz cc atmosferik bir motora sahiptir. yetmiş yedi beygir azami tork gücü ise yüz on beş Newton tork gücüne sahip ve maksimum hız yüz elli altı kilometre saattir. Fiorino Combi Pop bir dört Flair manuel beş vites olup önden çekişlidir. Şehir içi yakıt tüketimi yüz kilometrede dokuz nokta dört litre, şehir dışı yakıt tüketimi yüz kilometrede altı nokta bir litredir. Ortalama yakıt tüketimi ise yüz kilometrede yedi nokta yetmiş beş litre ve yakıt deposu ise kırk beş litredir. Listemizin ikinci sırasında Fiat Egea Ace bir nokta dört Flair modelidir. yüz kırk iki bin dokuz yüz T L fiyatı ile ikinci sırada yer alıyor. Gövde tipi sedan C segment beş kapı bir araçtır. Yakıt tipi benzin olup motor silindir hacmi ise bin üç yüz altmış sekiz cc dört silindir bir motora sahiptir. doksan beş beygir azami tork gücü ise yüz yirmi yedi Newton tork gücüne sahip ve maksimum hız yüz seksen altı kilometre saattir. Fiat Egea Ace bir nokta dört Flair manuel altı vites olup önden çekişlidir. Şehir içi yakıt tüketimi yüz kilometrede sekiz nokta dokuz litre, şehir dışı yakıt tüketimi yüz kilometrede beş nokta altı litredir. Ortalama yakıt tüketimi ise yüz kilometrede yedi nokta yirmi beş litre ve yakıt deposu ise elli litredir. Listemizin üçüncü sırasında Hyundai i yirmi Jumpy bir nokta dört M P I modelidir. yüz kırk altı bin dört yüz T L fiyatı ile üçüncü sırada yer alıyor. Gövde tipi hatchback B segment beş kapı bir araçtır. Yakıt tipi benzin olup motor silindir hacmi ise bin üç yüz altmış sekiz cc dört silindir bir motora sahip sıralı tip çok nokta enjeksiyonludur. yüz beygir azami tork gücü ise yüz otuz dört Newton tork gücüne sahip ve maksimum hız yüz yetmiş altı kilometre saattir. Sıfırdan yüze ise on iki nokta iki saniyedir. Maksimum hız yüz yetmiş altı kilometre saattir. Sıfırdan yüz kilometre saate on iki nokta iki saniyede çıkar. Hyundai i yirmi Jumpy bir nokta dört M P I manuel altı vites olup önden çekişlidir. Şehir içi yakıt tüketimi yüz kilometrede yedi nokta iki litre, şehir dışı yakıt tüketimi yüz kilometrede dört nokta sekiz litredir. Ortalama yakıt tüketimi ise yüz kilometrede altı nokta sıfır litre ve yakıt deposu ise kırk litredir.
Listemize devam etmeden önce arabalar hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Küçük de olsa bir destek vermek istiyorsan videoyu beğenebilir ve diğer videolar için de abone olabilirsin. Listemizin dördüncü sırasında Dacia Dokker Combi Ambiance Eco G modelidir. yüz kırk altı bin dokuz yüz T L fiyatı ile dördüncü sırada yer alıyor. Gövde tipi panel van K segment beş kapı bir araçtır. Yakıt tipi benzin ve L P G olup motor silindir hacmi ise bin beş yüz doksan sekiz C C dört silindir bir motora sahiptir. yüz on beygir azami tork gücü ise yüz kırk dört Newton tork gücüne sahip ve maksimum hız yüz altmış dört kilometre saattir. Sıfırdan yüz kilometre bölü saate on üç nokta yedi saniyede ulaşır. Dacia Dokker Combi Ambiance Eco G manuel beş vites olup önden çekişlidir. Şehir içi yakıt tüketimi yüz kilometrede dokuz nokta dokuz litre, şehir dışı yakıt tüketimi yüz kilometrede yedi nokta dört litredir. Ortalama yakıt tüketimi ise yüz kilometrede sekiz nokta altmış beş litre ve yakıt deposu ise elli litredir. Listemizin beşinci sırasında Hyundai i on Jump bir nokta sıfır M P I modelidir. yüz elli üç bin dört yüz T L fiyatı ile beşinci sırada yer alıyor. Gövde tipi hatchback A segment beş kapı bir araçtır. Yakıt tipi benzin olup motor silindir hacmi ise dokuz yüz doksan sekiz C C dört silindir bir motora sahiptir. altmış yedi beygir azami tork gücü ise doksan altı Newton tork gücüne sahip ve maksimum hız yüz elli altı kilometre saattir. Sıfırdan yüz kilometreye ise on dört nokta altı saniyede çıkar. Hyundai i on Jump bir nokta sıfır M P I manuel beş vites olup önden çekişlidir. Şehir içi yakıt tüketimi yüz kilometrede altı litredir. Şehir dışı yakıt tüketimi yüz kilometrede dört nokta üç litredir. Ortalama yakıt tüketimi ise yüz kilometrede beş nokta on beş litre ve yakıt deposu otuz altı litredir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarımda görüşmek üzere.